Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu eğitim video serisinde sizlere eBay Flag Account nedir? Flag yediniz ya da yemeğe niyetiniz var. Ne yapmanız gerekiyor, ne yapmamanız gerekiyor? Bunlar hakkında bilgi aktaracağım. Öncelikli olarak beni tanımayanlar için ismim Akın arkadaşlar. Şimdi gel gelelim Flag Account nedir? Ve yedikten sonra nasıl anlarsınız? Yedikten sonra da neler yapmalısınız? Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Flag Account, eBay'in sizin eBay politikalarına karşı yanlış yaptığınız bir şey düşündüğü zaman gösterimini azaltmasıdır ve gösterimini azalttığına dair sizin dükkan hesabınıza arkadaşlar bir bayrak koymasıdır. Şimdi şöyle bir şey olması gerekecek arkadaşlar. Bunu nasıl engelleyebilirsiniz? Engellemeniz gereken tek şey hesabınızdaki bazı şeylere dikkat etmeniz gerekecek. Şimdi bunları gelin adım adım sizlere göstereyim. Hadi başlayalım. Şimdi Okyanusi'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Okyanusi benim şirketimin yıllar önce kurduğum ismi. Bugün sizlere şirketimizle beraber neler göstereceğiz, onların kısa bir açıklamasını yapayım. Şimdi arkadaşlar manuel dropshipping yapmanız gerekecek bazı yerlerde. Flag nedir? Nasıl flag yediğinizi anlarsınız? Kötü müşteri hizmetleri metriksi nasıl çalışır? IP ve non-IP yazılımlar nelerdir? Ve kargo çıkış yani lokasyon bölümü vesaire gibi diğer bilgileri sizlere bugünkü eğitim serisinde anlatacağım. Peki. Şimdi arkadaşlar oyunu kurallarına göre oynamanız gerekiyor. Bir şeyi eğer başarabilmek için. Her platformun kendi kuralları var ve bunları bildiğiniz takdirde bir sorun çıkmayacaktır. Şimdi eBay kurallarına göre oynarsanız böyle sorunlar yaşamazsınız. Bunlardan çoğunuzun da bildiği gibi arkadaşlar Amazon Tracking Numbers, Amazon'dan hala dropshipping yapan arkadaşlarım var. Amazon'un kargo numarası bildiğiniz üzere eBay platformuna convert olmuyor. Zaten Amazon'la eBay rakip firmalar ve hoşlandıkları şey değil birbirlerinden birbirlerine dropshipping yapmak. İkisini de yapıyorum. Sorun değil ama ne yaptığımı biliyorum. Umarım sizler de bunu anlayabilecek dereceye gelirsiniz ve daha iyisini yaparsınız. Şimdi arkadaşlar müşterilerinizin şöyle sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Müşterilerinize ürünü gönderdiniz, kargo Amazon'da ulaştı gözüktü ama eBay'deki müşteri diyor ki ben kargoya ulaşmadı, ben almadım. Boom! Ne yapacaksınız? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ispat da edemezsiniz. Müşteri parasını geri isteyecek. Siz de vermek zorunda kalacaksınız. Vermezseniz case açacak. Case açarsa eBay kapatacak. eBay diyecek ki müşteriye kargo numarasını yükleme lazım, eğer müşteriye ulaştığını düşünüyorsan.
Peki, şimdi bu durumda nasıl bir şey yapabiliriz? Kargo numarasını nasıl yükleyebiliriz arkadaşlar? Çeşitli yazılımlar var. Bunları kullanabiliriz. Üçüncü parti yazılımlar ya da Blue Care Express'in sayfası üzerinden ya da Verolink gibi bazı siteler var. Bunlar üzerinden Amazon'un kargo numarasını convert yapabiliriz. Bazı şekilde biraz paralar ödememiz gerekebilir. Fakat bu işi uzun vadeli yapıyorsak kargo çok önemli. Bunun dışında arkadaşlar çoğunuzun da bildiği üzere kargo numarası, kargo bölgesi, hepiniz genellikle UK Box'tan aldığınız kargo numarasını koyuyorsunuz. Biz bunu detaylı verdiğimiz kursta anlattım zaten ama hani sizin de bilmenize fayda var. Çünkü yanlış yapmanızı istemiyorum. Evet, yanlış yaparak öğreneceksiniz fakat bazı şeyleri yanlış yapmanız hesabınıza bedel olabiliyor. Bunlar önemli ve bunların böyle olmasını ben şahsen istemiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere mesela şöyle söyleyeyim. Los Angeles'ta yaşıyorsunuz. Kargo numaralarınız, kargo bilgileriniz Los Angeles'ta gözüküyor ama Amazon'dan, Walmart'tan, Çin'den ve diğer lokasyonlardan ürün gönderiyorsunuz. eBay diyor ki zaten dropshipper olduğunuzda el sallıyorsunuz ve eBay hesabınızda suspend diyor. Çünkü eBay bunu bu şekilde çok rahat bir şekilde anlıyor. O yüzden ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Lokasyon bölümüne multi-ship olarak göstermeniz gerekecek. Peki bugün dersi, yani aslında burada önemli olan şey nedir arkadaşlar? Davaları kapatmanız gerekiyor bunun dışında. Yani case'leri. Müşteri ne oluyor? İşte ürün ulaşmıyor, case açıyor. Fatura bilgileri yanlış, case açıyor. Canı sıkılıyor, kocasına kızıyor, case açıyor. Açıyor da açıyor. Sizin yapmanız gereken şeyler ne arkadaşlar? Böyle bir şey gördüğünüz zaman, mesela bu bir case senaryosu. Burada bunların hepsini kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl kapatacaksınız? Müşteri diyor ki ürünüm gelmedi. Hemen yazacaksınız. Kargo numarasını ben güncelledim. Bir gün içerisinde size ulaşacaktır. Teşekkür ederim anlayışınız için. Boom. Case kapandı. Müşteri açıyor, diyor ki paramı geri istiyorum. Haklıysa parasını geri göndereceksiniz PayPal'dan. Yazacaksınız buraya, bu sizin işte takip numaranız, paranızın hesabına ulaştığını ve hareket hesabının durumunda size geldiğine dair. Boom, ikinci case kapatıldı. Yani müşteri ne istiyorsa ona karşı bir şey uğraştıracaksınız ve bunu kapatın, yoksa kapatmadığınız takdirde hele yeni dükkansanız çok önemli arkadaşlar. Siz kapatmazsanız eBay kapatır, eBay kapatırsa hesabınıza etki eder. Bu da iyi bir şey değil. Hele 3 aylık yeni bir hesapsanız arabederçi yapabilir yani. Çok dikkat edin arkadaşlar. Peki ne yapmalıyız? Yani tamam dikkat edelim de neye dikkat etmeliyiz? Peki arkadaşlar bu arada telefon delirdi, kusura bakmayın. Bayağı bir şey oluyor bu aralar herhalde. Satışlar yine şey olmaya başladı. Manuel dropshipping yapmanız gerekiyor bazı durumlarda arkadaşlar. Non-IP yazılımları kullanmanız gerekecek ve ikinci dükkanı açmanız gerekecek. Arkadaşlar ikinci dükkan kısmı çok önemli.
Bunu ben şeyde detaylı şekilde anlattım kurstaki arkadaşlara ama yani size üstü açık geçeyim. Bilmeniz gereken şey arkadaşlar, hesabınız flag yediyse bir tane daha her şey aynı olacak şekilde ikinci bir dükkan açın. Birinci dükkanda çalışmaya bırakın. Her şeyi yeniden ikinci dükkanda devam edin ve satışlarınız çok fena bir şekilde artacaktır. Çok farklı senaryolar var ama en azından basit olarak böyle yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar üçüncü parti yazılımlar kullanıyorsanız buna çok dikkat edin. Çünkü eBay, bu benim kendi dükkanımdan bir yeni açtığım 6 aylık herhalde dükkanlardan bir tanesi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani ben bile kendi hesabıma girip kaçıncı parti yazılım kullandığımı görebiliyorsam eBay sizin donunuza kadar çok rahat görebilmesi gerekiyor. En azından bende o yetki olsa çok rahat görürüm. Oradaki database'leri vesaire ilgiler. Ben şu an bile bu kadar bilgiye yazılımlarla ulaşabiliyorsam sizler de ulaşabilirsiniz. Amazon Seller bölümünden, Seller Hub'dan Third Part CTRL F yazarsanız Third Part ve diğer şeyleri Third Part yazın çıkacak karşınıza. Burada arkadaşlar kullandığınız yazılımlar var. Eğer içlerinden mesela link yaptığını düşündüğünüz bir platform varsa buradan tıklayın ve bunu kaldırın arkadaşlar. Yani hesabınızı unlink yapın tekrardan. Mesela örnek vereyim, Autodesk kullandınız ve linkli kullandınız. Buradan girip içerisinde kaldırın. Çünkü hesabınıza linkli bir şey olmasın. Bu mesela şu an linksiz. Ama diğer hesaplarımda, flagli hesaplarımda ki flag sorun değil. Ben hala tonlarca satış yapıyoruz oradan. 2019'un 6. ayından sonra başladı zaten bu flag olayı. Eğer öncesinde zaten şey varsa arkadaşlar böyle bir sorun olmayacaktır. Zaten hesabınız flagli oluyor genellikle. 2019'un 6. ayından sonrası. Ama ondan sonra yeni açan arkadaşlar varsa kesinlikle non-IP ya da manuel bir şekilde yüklesin. Neden olduğunu şimdi anlatacağım. Şimdi farklı olmanız gerekiyor çünkü arkadaşlar. Yani şöyle bir şey düşünün. Ben burada kime eğitim verdiysem, yurt dışında yaşıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 20 tane dilde diğer arkadaşlara da bu hizmeti sağlıyorum. Yani ben burada tamam size zaten Türkçe anlatsam bile bunun arka tarafında farklı insanlar var arkadaşlar. Değişik diller, değişik ülkeler, benim çalıştığım ve bizim burada yaşadığımız yerlerdeki bütün herkes farklı dilleri konuşuyor ve onların dillerinde hem eğitim veriyoruz. Herkesin yaptığı tek şey Amazon. Arkadaşlar Amazon'da tamam güzel ürünler var ama tabii ki yapın mesela %10, %20 oradan da bir trafik olsun. Fakat şunu unutmamanız lazım. Farklı olmanız gerekiyor. Herkes aynı şeyi satarak nasıl farklı olmayı bekliyorsunuz? Herkes aynı şeyi yapıyorsa. Ben çok detaylı şekilde anlatıyorum zaten bazı videolarımda ama yeni başlıyorsunuz. İlk 3 ay boyunca Amazon kullanmayın. Belki ondan sonra da kullanmayın ama niye? Kar marjı çok yüksek arkadaşlar. Yani inanılmaz derecede farklı dükkanları kullanırsanız, onların adlarını vermiyorum ama yani o dükkanları kullandığınız takdirde bir dükkanınızdan kazanacağınız para gerçekten sizi hayretler içerisinde bırakabilir. %60 kar marjına kadar ürünler satabilirsiniz ki ben bir günde Bayağı bir satış yaptım arkadaşlar bir dükkandan ve sırf hesap o kadar para girdi diye hesap suspend olmuştu. Yani öyle mağazaları bulursanız arkadaşlar kesinlikle kaçırmayın. Sorun değil, tekrar geri açtık. Hatta bugün bir tane daha hesabı geri aldım. Videosunu da çektim hatta sadece can chatten, onu da birazdan paylaşacağım sizlerle. Editini yaptıktan sonra. Bir de ayrıyeten arkadaşlar farklı ürün de bulmanız gerekecek. Yani unique ürünler. Ben Shopify'da ürün satarken mesela tek niş dükkanlarında böyle bir ürün buluyoruz ki kimsenin neredeyse bilmediği, pazarda bilmediği, Çin'de millet biliyor, belki farklı yerlerde biliyor ama biz onu mesela masaj aleti vardı. 10 yıl önce çok satılıyordu deliler gibi. 10 yıl boyunca ondan sonra hiç kimse almadı arkadaşlar. Bu karantina döneminde bir satılmaya başladı. Boom. Deli gibi. Yine tekrardan hani ve ucuz da bir alet değil arkadaşlar. Hani 40 küsür dolara geliyor. Normalde insan, yani normal bilmeyen birisi mesela 70 dolara falan bulur. Bizim toptancılarla böyle 40 dolara bulduk. Her şey içerisinde 100 dolara peynir ekmek gibi satılıyor. Yani neredeyse %50 kâr marjı var. Yani gerçekten böyle ürünleri bulup tekrar, yani mucize yaratmanıza gerek yok. Piyasanın ihtiyacını analiz ederseniz arkadaşlar gerçekten çok iyi dediğimi anlarsınız. Bunun için biraz yaşadığınız o ülkelerde yaşamanız önemli olabiliyor. Ben bazen UK'de yaşadığım için çok şanslı hissediyorum. Gerçekten bir şey oluyor. Mesela İngiltere'nin burada bank holiday'ler var. Bizim bayram tatilleri gibi. Mesela bank holiday'lerde bazı günlerde öyle ürünler satıyorum ki arkadaşlar. Daha önce hiç o kategoriden o kadar para kazanmamıştım. Gibi gibi yani önemli olan yaşadığınız ya da sattığınız marketi çok iyi bilebilmeniz, sattığınız insanları çok iyi analiz edebilmeniz gerekecek. Ve arkadaşlar eBay hesabınızı açtınız, bana yazdınız, bir yerlerden ulaştınız, hesabınızı açtınız, ben size bir şeyler gösterdim, bam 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 satışlar başladı. İlk gün geldi 2 tane satış, ondan sonraki gün gelmedi, ondan sonra 5 satış, ondan sonra 2 satış, ondan sonra 5 satış. Dediniz ki ben bu işi biliyorum, her şey tamam, en iyi benim. Ondan sonra satışlar düştü 2 satışa, ondan sonra 2 satış, ertesi gün 1 satış, ondan sonraki 2 gün satış. Bana yazdınız ya da başka yerlere yazdınız ya da YouTube'daki ya da Facebook grubumuza üyesiniz, orada yazdınız. Arkadaşlar satışlarım düştü, ne yapmalıyım? Ondan sonra yine satış 1, ondan sonra 2, ondan sonra 1, ondan sonra boom. Ondan sonra büyük ihtimal bana yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki abi satışlarım düştü, neden? Görüntülenmem 1000'den 10'a düştü. Neden? Şimdi size söyleyeyim arkadaşlar, flag yediniz çünkü yani çok basit. Sorun değil ama yani çünkü yapmamanız gereken şeyleri yaptınız. Ben bazı şeyleri detaylı şekilde anlattım ama bazı yerlerde sadece burada üstü açık basit bir şekilde anlatayım arkadaşlar. Çok basit el salladınız. Peki eBay neden bunu yapıyor? Yani hesabı açıyorsunuz, eBay'de satış yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Ondan sonra 1-2 ay sonra eBay sizi banlıyor. Neden? Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Kuralları ihlal ediyorsunuz.
eBay bir bakıyor, lokasyon bir gün Çin'den çıkmış, bir gün işte Amazon Amerika'dan çıkmış, bir gün Los Angeles'tan, bir gün North Carolina'dan çıkmış, bir gün London'dan çıkmış. Yani çıkmış da çıkmış, her yerden göndermişsiniz ürünleri. Tamam, güzel, sorun değil ama eBay bir bakıyor, lokasyonu siz Türkiye'ye yazmışsınız ya da başka bir yer. Yani arkadaşlar hani çok basit bir şekilde ben bazı yazılımlarla bile nereden çıkardığınızı görüyorsam eBay'in bu kadar database'i varken görmemesi gerçekten komik olur. Kurallarına göre oynamıyorsunuz. eBay datayı topluyor. Diyor ki size mesaj atıyor. Benim güzel kullanıcım hesabına bay bay. Çünkü sen bizim kurallarımızı ihlal ettin. Şimdi kuralları neydi arkadaşlar? Ve bunu neden bir ay sonra yapıyor? Arkadaşlar data topluyor. Size diyor ki mesajda sen bir mesaj elimizde datan var diyor, bilgin var diyor. Sen bir tane ürünü Los Angeles'tan çıkardın, ertesi gün Kaliforniya'dan çıkardın. Üçüncü gün Meksika'dan çıkardın. Ama lokasyon olarak senin yazdığın yer çok farklı. Şimdi bunun için ne yapmanız gerekecek arkadaşlar? Lokasyonunu düzgün bir şekilde yapmanız gerekecek. Şimdi ben size daha önce bahsetmiştim. Farklı satıcılardan satış yaparsınız mesela. Onu şeyde belirttim zaten kullanmanız gerekenleri ama şeyde araştırabilirsiniz yani bence araştırmanız da gerekiyor. Böyle satıcılar, böyle yazılımcılar bulursanız arkadaşlar yani şu mesela şurada 2200 liralık günlük satışın %50'si sizin, yani ortalama 1000-1100 lira sadece bir dükkanınızdan bir kar ediyorsunuz. Tabii ki değişiyor. Aşağı yukarı trafik böyle olsa da burada biraz vurdu aşağı ama tabii ki olabiliyor arkadaşlar. Önemli olan tempoyu tutabilmek. Buradaki görüntülenme şeyi çünkü. Ve bunun dışında arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey kâr marjı çok önemli. Amazon'da yüzde en fazla 20 yapabilirsiniz ya da %30. Çünkü çok ölü fiyata satan satıcılar var. Ben hepsini birebir tanıyorum. Dükkanlarında ne sattığını günlük takip ediyorum. Arkadaşlar yani şey gibi demeyeyim, insanları ayırmayayım da yani hani arkadaşlar hani zararına satanları tanıyorum. O kadar söyleyeyim. Amazon gift card kullanıyorlar vesaire yapıyorlar. Gift card ve o kadar arka tarafta şey var ki onlarla uğraşmak istemezsiniz. Çünkü piyasayı gerçekten öldürüyorlar, öldürmeye çalışıyorlar. Ben de o yüzden onların dükkanlarına hiç acımıyorum yani. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir ürünü sizin için de geçerli bu. Yani 10 liraya Amazon'da varsayalım buldunuz. 15 liraya birisi satıyor. Tutup da yani o ürünün fiyatını 11 liraya satmayın arkadaşlar. Gidin siz de 14.99'a satın. Hatta 15 liraya satın.
Yani piyasanın fiyatını aşağı çekmeyin. Bakın kendinizin de ayağınıza yani şey yapıyorsunuz. Bunun farkına varmanız lazım. O 15'e satıyorsa, satabildiyse sen de satabilirsin. Sen de 15'e sat. Fiyatı çok uçuk şey yapma. Yani 11 liraya satmanın bir anlamı yok. İlla satılsın diye. Fiyat kâr marjını düşürebilirsin ama artık yani bu kadar ucuza sat. Çünkü iki türlü, hatta komik bir şekilde arkadaşlar fiyatı daha pahalı satandan alıyorlar çoğunlukla. Tamam, oralara fazla girmeyeyim ama yani şimdi şey olsun. Şimdi arkadaşlar, şimdi bana çoğunuz soruyor. Tekrar dediğim gibi arkadaşlar yani aşağıda linkler var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir şekilde bilgi almak istiyorsanız ama ben basit bir şekilde sizlere ama eBay'deki hesabınızda Seller Hub'a girin arkadaşlar. Burada sol alt köşede Item Location Postcode bölümünde göreceksiniz. Buraya tıkladığınız zaman arkadaşlar böyle bir seçenek çıkacak karşınıza. Bu seçenekte bölgenizi ve buraya Multi Location bölümünü yazacaksınız. Confirm Postcode kısmına da arkadaşlar aynı şeyi yazabilirsiniz. Ve böylelikle eBay hesabınızı Multi-Location olarak görecek. Yarın bir gün eBay hesabınızı suspend sebebiyle bu sebepten dolayı kapattığı zaman diyeceksiniz ki alo merhaba, hesabımı açabilir misiniz? eBay diyecek ki açamayız çünkü siz bizim kurallarımızı ihlal ettiniz. Ben size diyeceksiniz ki evet biliyorum çünkü ben daha önceden oyunun kurallarını biliyordum. Şu an eBay'in kuralları bu tarih için geçerli olan, ileride ne olur bilemiyorum. Bu videoyu sonra izliyorsanız arkadaşlar değişebilir kurallar. O yüzden güncellik için eBay'in platformunu sürekli takip etmeniz gerekecek. Şu anki içerisinde diyeceksiniz ki ben ürünlerimi multi-location'dan çıkartıyorum. Bunu da platformda belirttim. Sizin platformunuzda şu an bu geçerli olduğu için böyle okey diyecekler. Teşekkür ederiz eBay'i seçtiğiniz için. Hesabınızı bir iki dakika içerisinde açıyoruz diyecekler. Siz de mutlu mesut satış yapmaya devam edeceksiniz. Peki ya bundan sonra ne yapacaksınız? Na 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 na. Reklam arkadaşlar, reklam. Yani yeni açacağınız dükkanınıza yeni reklamlar vereceksiniz. Trackerbot kullanacaksınız ya da İngiltere'de yaşıyorsunuz VNJ kullanacaksınız. Bunları detaylı şekilde ben videolarda anlatıyorum. Ayrıca Trackerbot'un mantığı ya da VNJ'nin mantığı ne arkadaşlar? Şöyle bir şey var. Eğer bu yazılımları kullanırsanız adresinizi normal bir şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü neden? Bu yazılımlar sizin ürününüzün nereden çıktığını lokasyon olarak göstermiyor ve eBay bunu yakalayamıyor. Örnek veriyorum. Ben yakalarım aslında ama çok uğraşsalar bence onlar da yakalar. Fakat belki görüyorlardır bile ama şu an haliyle bir şey yapamıyorlar ya da yapmak istemiyorlar, ikisinden biri.
Sistem şöyle çalışıyor Blue Care Express'in arkadaşlar. Kargo numarasını oraya koyduğunuz zaman bu convert yapıyor. Amazon, DHL ve diğer kargo hepsini değil ama çoğu kargo numarasını, şirketin numarasını takipten Blue Care Express'e getiriyor. Ve sistemde ürünün nerede olduğunu adım adım gösteriyor. Ama nereden çıktığını ve nereye gideceğini de gösteriyor da sadece nereden çıktığını lokasyon olarak göstermiyor. Ve böyle olduğu için arkadaşlar ne oluyor? Olması gereken şey şu: eBay bunu takip edemiyor. Edemediği için size flag veremiyor. Çok işin arka tarafında detaylı bir şekilde anlatıyorum şeyde ama burada bu şekilde yapabilirsiniz. Peki arkadaşlar, çoğunuzun müşterileriyle tam ne yaptığını daha yeni öğrendiği için mesela müşteri sipariş oluyor, ürününüzü gönderemiyorsunuz, stok dışı oluyor, ürün pahalı oluyor, oluyor da oluyor, bir sorun çıkıyor yani çoğu zaman. Ne yaptığınızı tam daha yeni anlamaya başladığınız zamanlarda. Şimdi müşteriye ürünü iptal edeceksiniz. Şimdi ne yapacaksınız arkadaşlar? Giriyorsunuz. Burada iptal bölümüne tıklıyorsunuz. Burada diyor ki ben stok dışıyım ve ürün zarar gördü, o yüzden iptal ediyorum diyorsunuz. Şu ilk seçeneği. Ondan sonra direkt büyük ihtimal eBay sizin hesabınıza suspend ya da bunun gibi bir şeyler yapabilir. Tabii ki çoğu hemen yapmaz ama bayağı bir satış şeyinizi düşüreceksiniz, grafiğinizi sistemde arkadaşlar. Şaka yaptım daha demin, sakın öyle bir şey yapmayın. Stok dışı olsa bile arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Müşterinize mesaj atacaksınız. Mesaj attıktan sonra bırakın müşteriniz size istek gönderecek. İptal için siz de case'i kapatacaksınız. Eğer müşteri ulaşmıyorsa size 2-3 gün içerisinde siz buradan ürünü cancel bölümünden cancel edebilir ama ondan önce müşteriye mesaj atmanız gerekiyor. Nasıl bir mesaj atacaksınız arkadaşlar? Diyeceksiniz ki merhaba, ben burada size yazdım. Detaylı bir şekilde yazabilirsiniz ya da Facebook grubuna katılırsınız ya da diğer detaylı daha çok olan başınıza gelecek böyle şeylerin detaylı bilgisini almak isterseniz de bana aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Şimdi ne yazıyoruz? Diyoruz ki arkadaşlar merhaba, ben İngilizcesini şey değil de Türkçesinin mantığını anlatayım. Merhaba, teşekkür ederim bizden satış aldığınız için, fakat her nasılsa ürünümü size gönderirken kargo bölümünde bir zarar gördü. Zarar görmüş bir ürünü size göndermek istemediğimizden dolayı ürünü iptal etmenizi sizden rica ediyoruz. Yaşadığımız bu durumdan dolayı sizden gerçekten özür dileriz. Teşekkür ederiz anlayışınız için. Bir dahaki satışlarda görüşmek dileğiyle vesaire vesaire gibi gibi. Eğer tekrar da olumlu yorum da yazarsınız çok seviniriz anlayışınız için. Daha çok şeyler var arkadaşlar. Sonra dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi Vero. Vero ürün çok yüklüyorsunuz arkadaşlar. Vero ürün ne olduğunu bilmeyebilirsiniz. Açıkçası sizin eBay platformunda satışa izniniz olmayan ürünlerdir. Bunlar markadır arkadaşlar. Marka ne olur?
Adidas olur, Nike olur, Nike olur vesaire vesaire. Çoğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela burada arkadaşlar bazı yazılımlar var. DSM Tool, Hustle Got Real, AutoDS, yani tonlarca dışarıda uygulama var. Önemli olan hangisinin kullanışı, QGrid var. Yani hangisini kullanmak istiyorsanız kullanın arkadaşlar. Ben onlarla beraber çalışmıyorum. Kendi yazılımda değil, size bir şey satmaya da çalışmıyorum. Siz kendiniz tercih edin. Ben yıllardan beri Hustle Got Real'la da çalışıyorum. AutoDS'de de çalışıyorum. Benim için ikisi çok avantajlı ama çoğunluklu olarak sizin nazarınızda Hustle Got Real'ın kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü en azından 30 tane ücretsiz size baştan şey veriyor. AutoDS direkt para alıyor. 1 dolar alıyor. Ondan sonraki herhalde bir hafta içerisinde aylık parasını alıyor. Gibi gibi tercihler sizin arkadaşlar. Uzun vadede yapacaksınız. Bence bunların non-IP şeylerini kullanabilirsiniz. Aşağıda linkleri var. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu yazılımlar ne işe yarıyor? Software'ler monitör yapıyor. Yani monitör nedir arkadaşlar? Hesapta fiyatınız değişirse fiyatınızı değiştiriyor. Stok dışı olursa stok dışı oluyor vesaire vesaire. Tonlarca yaptığı arka tarafta iş var. Bir de ayrıyeten size Vero ürünleri böyle uyarısını veriyor. Mesela benim gibi birisini satmak istiyorsunuz Amazon'da. Burada Vero uyarısı veriyor arkadaşlar. Marka satamıyorsunuz. Lego'yu da satamıyorsunuz bu arada. O şakaydı daha demin arkadaşlar. Biraz şey oldu ama yani Vero ürün diye koyduğunuz zaman, çalıştığınız zaman sistem size orada uyarı veriyor. Onu demek istedim. O Vero sistemi size çıkardı. Yoksa normalde Amazon'da yaparken öyle bir şey çıkmayacaktır. O uygulamalar size onu gösteriyor. Ve gelelim en önemli şey'e. Top seller olmak arkadaşlar çok güzel bir şey. Siz 5 liraya satıyorsunuz, ben 20 liraya satıyorum. eBay benim yine ürünümü en ön sayfaya koyuyor. Yine 20 liraya ben satıyorum. Yani onun olmak için biraz çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Her şeyi en iyi yapmanız gerekecek. Burada gördüğünüz gibi seller bölümümüzde sizin normalde standart gözükecektir. Bir above standart gözüküyor başlangıçta. Altına düşerseniz iyi bir şey değil. eBay büyük ihtimal hesabınızı uzun bir süreden sonra kapatır zaten. Benim tanıdığım insanlar var. Yani kaç bin tane yıldız olmasına rağmen feedback'i hesabını kapatabiliyor. Eğer below standarda düştüyse, çünkü eBay kuralları için iyi bir metriksi oluşturmuyor. Peki bunu yapmak için ne yapmanız gerekecek arkadaşlar? eBay'in sizden istediği şeyler var. 90 günlük satış kurallarına uymamız lazım. Yani 90 gün, bir 3 ay boyunca eBay'de olmanız gerekiyor. 100 tane satışınız olması gerekiyor. 1000 doların üzerinde aylık cironuz olması vesaire vesaire. Ayrıca eBay'in sizden istediği başarı oranları var. Müşteri feedback'i, arka tarafta tonlarca şey var arkadaşlar. Gibi gibi hani case sayısı, müşteri feedback'i vesaire vesaire. Bunları yaptığınız takdirde eBay top seller oluyorsunuz. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Gerçekten hem fee'leri az ödüyorsunuz, ondan sonra çok satış olmaya başlıyor vesaire vesaire. Tonlarca şey var hani olumlu yanı, onu söyleyeyim sadece. Ve bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şuraya şöyle yapayım.
Tamam. Şöyle olursa daha güzel olur. Çok güzel oldu. Ya, evet. Şimdi arkadaşlar vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz bunu yorumlarda yazın. Eğer beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Facebook grubumuz var arkadaşlar. Ücretsiz, aşağıda linklerini paylaşıyorum. Hepsine bakın isterseniz. Facebook linkinden ücretsiz gruba katılabilirsiniz arkadaşlar. Orada soru, görüş ve önerileriniz varsa, bu işe yeni başlıyorsunuz arkadaşlar. Videoları, daha önceki videolarıma bakın. Orada mantığını araştırın. Ayrıyeten arkadaşlar A'dan Z'ye videosunun altına en çok yorum yapan arkadaşlara ücretsiz olarak şanslı bir kişiye 1000 abone ulaştığımızda kursu vereceğiz. Umarım bunlardan biri siz olursunuz. Çünkü o kursta 10 yıllık tecrübelerimiz var. Ayrıyeten Amazon, Shopify, Etsy ve eBay gibi diğer bütün platformlarda ClickFunnels, artık ne yapmak istiyorsanız e-ticaret üzerinde size bir aylık ücretsiz mentorluk da vereceğiz. Ayrıyeten bunun dışında arkadaşlar yani bir sorununuz ya da kafanıza takılan bir şey olursa bilgi alabilmek için grupta 7/24 paylaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer uzun vadeli gerçekten eBay ve diğer platformlarda ticaret yapıp ben artık 9-5 çalışmak istemiyorum, kendi ayaklarım üstünde durup kendi hayallerim için bir şeyler inşa etmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar, size orada kursumuzu tanıttık. İçeriğine bakabilirsiniz. Sizin için avantajlı olacağını düşünüyorsanız ve gerçekten uzun vadeli düşünüyorsanız kursu da buradan satın alabilirsiniz. Bunun dışında da eğer herhangi bir şekilde daha yeni başladıysanız, mantığını anlamaya çalışıyorsunuz, YouTube'da paylaştığımız videoları ücretsiz olarak izleyebilir, gerekli bilgileri oradan temin edebilirsiniz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar vakit ayırdığınız için. Eğer hizmet ya da diğer şeylerle ilgili sorunlarınız olursa aşağıdaki linklerden bana ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle.